Determinant işlemleri ile ilgili alıştırmalar. Örnek 1. A ve B matrisleri 3'e 3'lük matrisler olmak üzere determinant A 4 ve determinant B 5 olarak verilmiş. Bu bilgilere dayanarak aşağıda verilen işlem sonuçlarını bulmamız istenmiş. İlk olarak AB matris çarpımının determinantını bulmamız istenmiş. Konu anlatımında gördüğümüz kural gereği determinant A çarpı B, determinant A ve determinant B'nin çarpımına eşittir. Bu durumda 4 çarpı 5'ten 20'dir. İkinci olarak AB matris çarpımının başına 5 getirilerek bu determinant sorulmuş. 5 skaleri A'nın yanında bırakılarak determinant 5A ve determinant B'nin çarpımı şeklinde yazalım. Önce ilk terim için bir matrisi bir skaler ile çarpmanın determinant üzerindeki etkisini hatırlayalım. Örneğin bir A matrisi n çarpı n boyutlu ise ve G skaleri ile çarpılırsa bu matrisin determinantı G üssü n çarpı determinant A'dır. Bu nedenle determinant 5A için 5 üzeri 3'e 3'lük bir matris olduğundan 3 çarpı determinant A ve determinant B teriminin değeri olan 4 çarpı 5 yazılır. Sonuç 5 üzeri 3 çarpı 4 çarpı 5'ten 2500 olarak elde edilir. Üçüncü olarak A matrisi ile B matrisinin tersinin çarpımı için determinant değerinin hesaplanması istenmiş. Yukarıda da uyguladığımız kurala istinaden determinant A ve determinant B eksi 1'in çarpımı olarak yazalım. Buradaki ikinci terim bir matris tersinin determinantı. Şimdi bu konuyla ilgili kuralı hatırlayalım. Bir A matrisinin tersi var ise A matrisinin tersinin determinantı 1 bölü A matrisinin determinantı idi. Buna dayanarak işleme devam edersek determinant A çarpı 1 bölü determinant B, yani değerler yerine konduğunda 4 çarpı 1 bölü 5'ten sonuç 10'da 8 olarak elde edilir. Dördüncü olarak B çarpı B'nin transpozunun determinantı istenmiş. Yine determinant içerisinde bulunan çarpımı ayırıp ifadeyi determinant çarpımı olarak yazdıktan sonra transpoz için kuralı hatırlayalım. Bir matrisin transpozunun determinantı o matrisin determinantına eşit idi. Bu sebeple B matrisinin determinant değeri olan 5'i yerine koyarak 5 çarpı 5'ten sonucu 25 olarak buluruz. Örnek 2. C ve D matrisleri 2'ye 2'lik matrisler olmak üzere C'nin determinantı 3 ve D'nin determinantı eksi 2 olarak verilmiş. Aşağıdaki işlemlerin sonuçları nelerdir?
İlk olarak D çarpı C çarpım matrisinin determinantı soruluyor. Bu işlemin sonucu determinant D çarpı determinant C olup değerleri yerlerine konduğunda eksi 2 çarpı 3'ten eksi 6'dır. İkinci olarak 2 çarpı C ve D matrisleri çarpımının determinantı sorulmakta. Determinantlar çarpımı olarak yazalım. İlk terim daha önce verilen bilgilere dayanarak matris boyutu olan 2'nin 2 katsayısına üs olarak gelmesi sebebiyle 2 üzeri 2 çarpı determinant C ve determinant D'nin değerleri olan 3 çarpı eksi 2'den eksi 24'tür. Üçüncü olarak C ile D matris tersi çarpımının determinantı sorulmuş. Determinant C çarpı determinant D'nin tersi olarak yazabiliriz. Matris tersi için kullanılan determinant kuralını uygulayarak determinant C bölü determinant D 3 bölü eksi 2'den eksi 1,5 olarak elde edilir. Son olarak D çarpı D'nin transpozunun determinantını bulmamız isteniyor. Öncelikle determinant içerisindeki çarpan halinde bulunan terimleri ayırarak ifadeyi determinantlar çarpımı olarak yazalım. D'nin transpozunun determinantı da eksi 2 olup determinant D çarpı determinant D'nin transpozu eksi 2 çarpı eksi 2'den 4'tür. Örnek 3. E ve F matrisleri 4'e 4'lük matrisler olmak üzere E'nin determinantı eksi 3 ve F'nin determinantı 5 olarak verilmiş. Bu durumda aşağıdaki işlemleri hesaplayalım. E'nin karesinin determinantı nedir? E matrisinin karesi dendiği zaman E matrisinin kendiyle çarpıldığını düşünerek bunu ayırabilir ve eşitliği determinant E çarpı determinant E olarak yazabiliriz. Bu durumda eksi 3 çarpı eksi 3'ten sonuç 9'dur. İkinci olarak determinant 2 çarpı F'nin karesi denmiş. İfadeyi determinantlar çarpımı olarak yazalım. Kural gereği katsayı olan 2 üs olarak boyut olan 4'ü alarak 2 üssü 4 çarpı determinant F çarpı determinant F'den 5 çarpı 5 gelerek sonuç 400 olarak elde edilecektir. Üçüncü olarak F'nin tersi E ve F matrisleri çarpımının determinantı istenmiş. Determinant parantezi içerisinde yazılan bu ifadeleri birbirinden ayırarak determinant F'nin tersi çarpı determinant E çarpı determinant F olarak yazabiliriz. Bu durumda 1 bölü determinant F çarpı determinant E ve çarpı determinant F olup değerleri yerine koyduğumuzda 1 bölü 5 çarpı eksi 3 çarpı 5'ten sonuç eksi 3'tür.
Son işlem olarak E'nin transpozu çarpı F çarpı E matrisler çarpımının determinantı soruluyor. Yine determinant parantezi içerisindeki ifadeleri ayırıp determinant çarpımları olarak yazarsak, E'nin transpozunun determinantı determinant E ile aynı olduğu için eksi 3 çarpı 5 çarpı eksi 3'ten 45 elde edilir. Ekranda görülen linklere tıklayarak daha fazla alıştırmaya ve detaylı çözümlere ulaşabilirsiniz.